Bugün ne günü?
Live.
Yeah.
Oh yeah.
Herkese merhaba arkadaşlar. Magazin Turu kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir Sen Çal Kapımı videosuyla yine sizlerleyiz. Sizler için Sen Çal Kapımı dizisinin sevilen çifti Hande Erçel ve Kerem Bursin'in setten paylaştığı yeni videoyu takdim ediyoruz. Bu akşam bölüm öncesi canlı yayın olacak arkadaşlar. Herkesi canlı yayına davet ediyoruz. Ve tabii ki canlı yayının tam olarak kanalımda da bulabilirsiniz. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki Sen Çal Kapımı videolarında görüşmek üzere. Hoşça kalın.